Şeyler bakıyorum ha. Hain Fenerbahçeliler var. Ya beşinci dakika ve ikinci yarı çık. üç dört oyuncu değişti. Abi sen kaç tane yoruldu? Bugüne kadar bu hiçbir takım bu kadar kaleye gitmemiş. Ya o kırmızı beş sefer on sefer o kaleye gidip gol atamazsan bitmiştir. Bitti. Bir de sen yoruluyorsun ha. Girdiği gibi dört beş top geldi ayağına, dördünü de kaybetti. Yok. Fener kaldırmasaydı, o zaman itiraz Bir yere vardı mı? Bir yere vardı.
Doğada bulduğumuz, yaralı halde bulduğumuz veya açlıktan bitkin halde bulunan yaban hayvanlarımızı, kuşlarımızı, memeli hayvanları bulduğumuz zaman bunları veya ekiplerimize böyle bir ihbar geldiği zaman bu hayvanları alıp rehabilitasyon merkezlerimize götürüyoruz. Burada tedavilerini gerçekleştirdikten sonra tekrar böyle bu ortamlarda doğal ortamına bırakıyoruz. Bu şekilde bir faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu kapsamda son on yılda bin dört yüz altmış tane kanatlı hayvan tedavi edilip doğaya salındı. iki bin yirmi üç yılı itibariyle de iki yüz seksen bir adet kanatlı hayvanı bu şekilde doğaya salmış bulunuyoruz. Evet, bu faaliyetler kapsamında bugün de üç adet e, kerkenes kuşu, bir de e, çakır kuşu e, doğaya salacağız. Bunlar yavru halde, bitkin halde bulundu doğada. E, ekiplerimizce alınıp tedavileri gerçekleştirildi ve e, doğaya artık kendi başına yaşayabileceği bir e, hale geldiğini gözlemlediğimiz için de bugün bunları doğaya salacağız.
Burada şeyi ara, lahmacun malzemesi gelmiş.
Şey nerede? Da var onlar.
Dikkat et, çıkar.
Onları şeyden
Wow, gözlere bak ya maşallah.
Normal elle.
Sakin sakin sakin. Eldiven verelim. Elini şey yaptı. Beklediler biraz. Ha bu küçük.
Böyle yaralı mı? Hep, hep beraber olsun.
Evet, tedavilerini gerçekleştirdiğimiz kuşlarımızı şimdi doğal ortamlarına bırakıyoruz. Özgürce uçuşlarını seyredeceğiz hep beraber. Bismillah.